tek bir damla istemiştim. Sana kocaman bir deniz sunmak için. Şimdi gidiyorsun. Git. Ne zaman başladı bu hikaye? anımsamak zor. Gençti. Hazırda fırtınalarım vardı. Dört kala sevdaları. Komazdı öyle üç beş nöbetle. Geceler içimi acıtmazdı böyle. Bir insan, bu kadar eksildim. Hatırlarsan sesine okul kaçmış bir adam vardı bu şehrin bir yerlerinde. Düşler ormanının gece bekçisi derdim sen. Gözlerinde gizledi o seni, sen bilmedi. O adam. ölecek sandığı biri için yaşadım hep, Sen bunu da bil. Ben bir bakışına bin anlam yükledim. Sen aşka kestirmeden git. Bir hayat özetini bırakıp avuçlarıma. Şimdi gidiyorsun. Git. Bana cehennem cinayetlerini işliyorsun. Sonra bunlara intihar suçu veriyorsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Susuyorsun. Susuyorum. susacakların bitmiyor. Uzun lafın kısası olmaz. Anlatacağım çok şey var. Oyrat bir rüzgar gibi geldi. Aklını, hayatını Bir yılan gibi soğukluğu koyma kimsesiz geceleri Artık ölüm sana dokunamamaktan kötü değil Ama sana dokunmak da yasak var Göz çukurlarındaki karanlık kumar Sen var ya sen, Allah kahretsin Çuruk çuruk gözlerine Gözleri sana benzeyen bir kız olmayacak. Yarışım başkalarını sevecekse. Ben saçlarını oluşadır zaman eller öksüz kalır. Şimdi ileri git, git,